Bu değil, bu değil, bu değil. Daha farklı bir şey istiyorum. Bu iş değil. Bunlar hep sıradan. Bu değil, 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 bu. Beni anlamıyorsunuz. Bu değil. Daha farklı, daha güzel, çağ atlatacak bir şey. İnsanlar mutlu olsun. Onu istiyorum. İnsanların daha mutlu yaşayabileceği, daha güzel yaşayabileceği bir şey olsun istiyorum. Bunların hiçbiri değil. İşte bu. Aradığım bu. Helal olsun. Küçükköy 1453. Savaş, korku, kültür, şizofreni, obezite miydi? Her neyse. Hepsini bir araya topladık ve mükemmel bir site oluşturduk. Sizin için. Bu sitede larına varıp savaşın en derinliklerine dalacaksınız.
Evinizin bahçesinde böyle çamaşırlarınızı asmak istemez miydiniz?
Küçükköy 1453.
O at sesi ne lan öyle? Nereden geldi lan o at sesi?